otuz iki yıllık bir çalışmanın ardından James Webb Uzay Teleskobu yirmi dört Aralık günü Dünya'dan ayrılıp bir buçuk milyon kilometrelik seyahatine başlayacak. On binlerce bilim insanı, mühendis ve çalışanın emeği ile ortaya çıkan bu on milyar dolarlık teknoloji harikası cihazla evrenin gizemlerini çözmeye, başka dünyalarda hayatın izleri bulunmaya çalışılacak. Uzay Gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda astronomi alanında büyük gelişmeler sağlayacak olan James Webb Uzay Teleskobu'nun geliştirilmesinden, yapımında yaşanılan problemlerden, bu problemlerin nasıl çözüldüğünden ve gelecekte insanlığa ne gibi katkılar sağlayacağından bahsedeceğiz. James Webb, Webb ya da J W S T olarak da anılan James Webb Uzay Teleskobu, insanlığın şimdiye kadar yaptığı en büyük ve karmaşık uzay konuşlu gözlemevi olacak. Uzay ve astronomi çalışmalarının son zamanlardaki en önemli projesi olan James Webb'in hikayesi, bundan yaklaşık otuz iki yıl önce bin dokuz yüz seksen dokuzda başladı. NASA tarafından yürütülen yeni nesil uzay teleskobu çalıştayı sırasında daha Hubble teleskobunun fırlatılmasına bir yıl varken uzay astronomisindeki bir sonraki adımın ne olacağı üzerine konuşuldu. Bu raporda Hubble benzeri tasarımların dışında yenilikçi tasarımlar da bulunuyordu. Çalıştay yapılıp farklı tasarımlar ortaya çıktıktan sonra ise beklenmeyen bir olay tüm planları değiştirdi. Hubble rezil oldu. Evrenin derinliklerine bakacak denilerek uzaya fırlatılan Hubble miyop çıktı. Aldığı görüntülerin tamamı bozuktu ve bilimsel olarak işe yaramazdı. Bu başarısızlık o kadar kötü bir seviyedeydi ki teleskobu onarmaya giden ekibe NASA'nın kaderi sizlerin elinde denildi. Uzaya çıkan ekip Hubble'ı ve NASA'yı kurtardı. Ancak bu planlanan gelecek nesil uzay teleskobu projesini büyük miktarda etkiledi. Hubble gibi büyük sabit aynalı teleskop fikirlerinin tamamı rafa kaldırıldı. Ayrıca Hubble gibi hata yapmayacak, arızalanmayacak bir teleskop tasarlanmasına karar verildi. Bunun yanında yeni nesil teleskobun evrene Hubble'dan daha farklı bir açıdan bakmasına da karar verildi. Hubble Uzay Teleskobu görünür ışık dalga boyunda çalışan bir sistem. Yani yıldızları bizim gördüğümüz şekilde görüyor. Ancak görünür dalga boyunun bazı sınırlamaları var. Mesela büyük toz bulutlarının arkasını göremiyor ya da uzaktaki galaksilerin ışıklarını yakalayamıyor. Kızılötesi dalga boyunda inceleme yapabilecek bir teleskop, uzaktaki galaksileri ya da yıldızların çevresinde dolaşan gezegenleri daha kolay görebileceği için yeni teleskobun bu yönde tasarlanmasına karar verildi. Aynı mantıkla ülkemizde de kurulumu devam eden D A K teleskobu, benzer bir şekilde kızılötesi dalga boyunda da inceleme yaparak astronomiye daha fazla fayda sağlamayı hedefliyor.
Bu şekilde temel çerçevesi belirlenen proje bin dokuz yüz doksan altıda Yeni Nesil Uzay Teleskobu adı altında geliştirilmeye başlandı. iki bin iki yılında ise son şeklini aldı. Aynı zamanda projenin adı Yeni Nesil Uzay Teleskobu'ndan NASA'yı Apollo programı döneminde idare etmiş James Webb'e ithafen James Webb Uzay Teleskobu projesi olarak değiştirildi. bin dokuz yüz doksan altı yılında çalışmaya başlanıldığında Webb teleskobunun aynı S L S roketi gibi eldeki malzemeleriyle ucuza halledilmesi planlanmıştı. Bu aşamada projenin tahminen beş yüz milyon dolar tutacağı tahmin edildi. Çalışmaların hem maddi yükünü hem de geliştirme çalışmalarındaki yükünü azaltmak için NASA Avrupa Uzay Ajansı ile projeyi ortak yürütme kararı aldı. Projede NASA teleskobun büyük kısmının yapımından sorumlu oldu. Avrupa Uzay Ajansı ise bazı alt sistemlerin geliştirilmesinden ve Webb'in uzaya gönderilmesinden sorumluydu. Bu iş paylaşımı nedeniyle James Webb Teleskobu o zaman için en büyük yük kapasitesi ve taşıma hacmine sahip Ariane beş roketinin özelliklerine göre tasarlandı. Proje doksanlarda NASA tarafından başlatılan ucuza halledilebilecek bir konsept ile ilerleyip gerçek bir hal almaya başladığındaysa planladıkları beş yüz milyon dolarlık bütçenin yeterli olmayacağını ve planlandığı gibi iki bin yedi yılında fırlatılamayacağını gördüler. Zira teleskobun istedikleri gibi çalışması için gereken teknolojilerin çoğu hali hazırda bulunmuyordu. Yapılan çalışmalara göre en az on temel gereksinimin keşfedilmesi gerekiyordu. Hepsinin sıfırdan NASA tarafından geliştirilmesi gerekecekti. Bunun dışında tasarımında da değişikliklere gidilmesi gerekiyor. İlk planlanan sekiz metrelik ayna çapı hem Ariane beş roketine sığdırılmasının çok zor olacağı için hem de maliyeti aşırı arttıracağı için altı buçuk metreye çekildi. Bunun yanında tasarımda bazı bilimsel cihazlarda da değişikliğe gidildi. Değiştirilen teknik özellikler ve yenilenen tasarımlar üzerinde çalışılırken tarihler iki bin beşe gelmişti. Bu aşamada proje çoktan belirlenen bütçesini aşıp milyar dolar seviyesine gelmişti. Bütçe aşımlarına rağmen devam eden proje, iki bin yedide gerekli teknolojilerin geliştirilmesiyle artık son üretime geçilecek hale gelmişti. Son şekline ulaşan James Webb Teleskobu, istenilen görüntüleri elde edilebilmek için pek çok kritik teknolojiye artık sahipti. Öncelikle teleskobun en önemli parçası olan ana aynası, Hubble'ın tek parçalı aynasının aksine on sekiz altıgen parçadan oluşan bir yapıda yapıldı. Her biri bağımsız olarak kendi başına hareket edip kendini ayarlayabilen bu aynalar, ısı değişimlerinde en az eğilip bükülen berilyum metalinden yapıldı.
Bu sayede aynanın uzay boşluğunda şeklini azami koruması sağlandı. Bu parçalı yapılar Webb göreve başladığında kendilerini ayarlayarak topladıkları ışıkları ikinci aynaya ve kameraya sorunsuz bir şekilde aktaracak. Ayrıca aynalar kızılötesi frekansı daha iyi yansıtması için çok ince bir kat altın ile kaplandı. altı buçuk metre çapındaki aynanın kaplanması için sadece kırk sekiz gram altın yetti. Bu son derece geniş, pürüzsüz ve dikkatlice hizalanmış aynanın ana görevi ilk galaksi ve yıldızlardan gelen sönük ışıkları toplayabilmek. Webb'in bunu başarmak için süper aynasından başka son derece kabiliyetli ve ısı parazitinden korunmuş bir kameraya da ihtiyacı var. Bulutsuz bir akşam günü gökyüzündeki bir yıldıza baktığınızda gözünüz o yıldızdan gelen milyonlarca foton ile etkileşime girer ve yıldızı görmenizi sağlar. James Webb'in görmeye çalıştığı milyarlarca ışık yılı uzaktaki galaksilerden ulaşan foton sayısı ise bir elin parmaklarından daha az. Bu nedenle gelen fotonların hiçbir şekilde başka gürültü kaynakları ile karışmamasının sağlanması gerekir. Bunun içinse kameranın her türlü ısı kaynağından korunması şart. Bu amaç için ise teleskobun iki önemli parçası sorumlu. Birincisi teleskobun en büyük parçasını oluşturan güneş perdesi. Beş katlı bir yapıda olan ve tenis kortuna yakın büyüklükteki bu perde ile James Webb Teleskobu'nun güneşe bakan ve yer ile iletişimin sağlandığı, paneller ile elektrik üretiminin yapıldığı aydınlık yüzü ile gözlemevinin bulunduğu karanlık yüzü arasında üç yüz on sekiz derecelik bir sıcaklık farkı yaratılıyor. Bunu sağlamak içinse yüksek ısı yalıtım kabiliyetine sahip, hafif ve katlanabilir bir malzeme olan kaptin kullanılıyor. Milimetrenin ellide biri kalınlığındaki bu şeffaf plastik perde, güneş ışıklarını yansıtmak için yüz nanometre kalınlığında alüminyum ile kaplandı. Saç telinden ince olan bu katmanların yırtılmaması içinse pek çok ara destek ve kat yer hazırlandı. Açıldığı zaman teleskobu soğutacak olan bu narin perde, soğutma görevinin büyük kısmını halletse de teleskobun başarılı olması için daha da soğutulması, mutlak sıfıra yani evrende ulaşılabilecek en düşük sıcaklığa daha da yaklaşılması gerekiyor. Bu amaçla da aktif bir soğutma sistemine ihtiyaç duyuluyor. Geliştirilen ve uygulanan bu soğutma sisteminin hem teleskobun parçalarını yedi Kelvin'e kadar soğutması, hem bunu yaparken asgari enerji harcaması, hem titreşim yapmayıp görüntüyü bozmaması, hem de en az on yıl boyunca arıza vermeden çalışabilmesi gerekiyor.
Mevcut soğutma sistemleriyle çözülmesi pek mümkün olmayan bu görev için ses dalgaları ile yaratılan akustik bir sanal kompresör kullanan özel bir soğutucu sistemi geliştirildi ve bu sayede ısı transferi sağlanıp teleskop soğutulacak. Mutlak sıfıra yakın derecede soğutulup ısıl sinyal parazitinden kurtulan teleskop, özenle hizalanmış altın kaplamalı aynaları ile evrenin derinlikleri incelemeye başlayacak. Ana aynasının arkasında bulunacak olan özel ölçüm sistemleri evrenin ilk galaksilerine dair görüntüler elde etmeye çalışacak. Bunun yanında başka yıldızların etrafında dolanan öte gezegenleri inceleyecek. Öte gezegenlerin atmosferinden geçip gelen ışıklara ait spektrometre ölçümlerine bakarak atmosferin bileşenlerini ölçecek. Yaşama ait kanıt olabilecek maddelerin izini araştıracak. Toz bulutlarının arkasını görebileceği için gizlenmiş yıldızları takip ederek karanlık maddenin izlerini görmemizi sağlayacak. Ve bunlar sadece öncelikli olarak araştırılacak olan konular. Hubble'ın göreve başlamasından sonra evrene olan bakış açımızın ne kadar değiştiğini düşünürsek, James Webb ile elde edeceğimiz bilginin miktarını düşünmek bile çoğu gökbilimciyi heyecanlandıracak cinsten olacak. Peki her şeyi hazır olan James Webb nasıl fırlatılacak ve bilimsel çalışmalara başlamadan önce hangi aşamalardan geçecek? Eğer her şey planlandığı gibi giderse, James Webb Uzay Teleskobu'nu taşıyacak olan Ariane beş roketi, Kourou Uzay Merkezi'ndeki fırlatma rampasından yirmi dört Aralık günü Türkiye saatiyle on beş yirmide fırlatılacak. İki katı yakıtlı yan iticisi ve ana motoru ile yükselecek olan roket, yakıtı biten yan iticilerini Atlas Okyanusu'na bırakacak. Yoluna devam eden ana kademe ise uyduyu yörüngeye oturtmaya yakın bir seviyeye kadar ileri itecek. Ardından da roketten ayrılacak ve Afrika kıyılarında okyanusa düşecek. Webb teleskobu ve Ariane beşin ikinci kademesi ise yoluna aşırı eliptik bir yörünge oluşturacak şekilde devam edecek. Sıvı yakıtlı roket motoru kıymetli yükünü yaklaşık üç yüz kilometreye bir nokta bir kilometrelik bir yörüngeye çıkartana kadar çalıştıktan sonra görevini tamamlayıp Webb'i kendi başına bırakacak. Webb ise bu aşamadan sonra iletişim antenlerini ve güneş panellerini açarak yolculuğuna devam edecek. Yaklaşık bir aylık bir süre alacak olan bu seyahat sonrasında üzerindeki motorlarla kendisini dünyadan bir buçuk milyon kilometre uzaklıktaki L iki noktası etrafında dolanan bir yörüngeye oturtacak manevraları yapacak. Lagrange iki noktası ya da kısaca L iki noktası, Dünya ve Güneş'in çekim güçlerinin birbirini dengelediği bir nokta. Bu denge sayesinde bu bölgede bulunan bir uzay aracının konumu çok az enerji harcanarak çok uzun bir süre korunabiliyor. Webb teleskobu, Güneş ve Dünya ile aynı hizada kalacağı bu yörüngeye oturmaya çalışırken bir yandan da kendisini Güneş'ten koruyup soğuk tutacak olan güneş perdesini açmaya başlayacak.
Bir origami gibi kat kat paketlenen perdeyi tutan yaklaşık üç yüz kat noktasının hatasız ve hasarsız açılması görevin en önemli aşamalarından biri olacak. Yüzlerce kilidin, makaranın ve yayın sorunsuz şekilde devreye girmesi gerekiyor. Tahminen üç ila bir hafta sürecek olan bu açılma tamamlanırsa bu sefer teleskobun açılması işlemlerine başlanacak. Katlı olan aynası birleştirilecek, ikincil aynasını taşıyan üç ayak açılıp yerine oturacak. Milimetrenin on binde biri hassasiyetinde tamamlanması gereken bu birleşme ardındansa teleskobun soğutulması ve ince ayar çalışmalarına başlanacak. Mutlak sıfırdan sadece yedi derece yukarıda olana kadar bütün optik ve elektronik sistemler soğutulacak, aynalar hizalanacak. Ve bütün bu çalışmalar sorunsuz tamamlanırsa James Webb Teleskobu iki bin yirmi iki ortalarında bilimsel çalışmalarına başlayacak. Yörüngesini korumak için kullanacağı yakıt bitene kadar en az on yıl boyunca evrenin oluşumu, öte gezegenler, karanlık madde gibi astronominin önemli bilinmezlerini aydınlatmaya yardımcı olacak. Ve bize sunduğu her yeni bilgiyle evrene ait ufkumuzu kat be kat arttıracak. Uzay bilimleriyle ilgilenen hemen hemen herkesin nefesini tutarak beklediği ve takip ettiği bu görevde James Webb'e iyi yolculuklar ve başarılar diliyoruz. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.